Merhabalar. Bugün size anlatmak istediğim konu bölgesel yağlarımızdan kurtulmak istediğimizde hangi yöntemlere başvuruyoruz? Bunların başında en radikal girişimlerden bir tanesi liposuction yöntemi. Liposuction yöntemi cerrahi bir girişimdir. Herhangi bir dikiş ve kesi izi olmasa da genel anestezi altında yapılır ve deri altındaki yağ dokusu belli bir miktara kadar kısıtlı bir şekilde oradan dışarıya, vücut dışına alınarak liposuction yapılır. Bölgesel yağ eritmenin en uç noktalarından biridir. Karın germe ameliyatından bir alt basamakta bu var. Bunun dışında bizim medikal estetik hekimleri olarak bölgesel zayıflamada yaptığımız en önemli başlıca tedavi yöntemlerinden biri lipolizdir. Yani enjekte ederek bir ilacı oraya enjekte ederek, hatta ben buna yağ çöz diyorum, bazen hastalarım gülüyorlar. Bir yağ çöz molekülü gibi ama tabii bu tamamen e, biyolojik bir madde, soya lesitininden elde ediliyor ve Sağlık Bakanlığı onaylı ve doktor kontrolündeki kliniklerde ancak uygulanabiliyor. E, deri altına minik iğnelerle enjekte ederek oradaki yağ dokusunun hacmini küçültüyoruz ve katı yağı sıvı yağ haline getirerek o bölgeden uzaklaştırılmasını sağlıyoruz. Daha önce e, liposuction yaptırmış e, ve liposuction'ın belli bölgelerde daha fazla yağ alındığı için e, çökme olmuş. Maalesef liposuction'dan sonra bir miktar tekrar kilo aldığı için de belli bölgelerde tekrar yağ dokusunda büyüme olmuş. Şimdi biz bu büyüyen yağ dokusunun olduğu yerleri tekrar lipolizle eritmeye çalışacağız. Bakın buralar çukurda kalmış. Yani liposuction burada daha başarılı bir şekilde yağ dokusunu uzaklaştırmış. Ama buradaki kalan hücreler bir de kendi hacminin bin katı kadar büyüyebilen bir yağ dokusu olduğu için kilo alınca bu bölge tekrar e, büyümüş. E, bir de liposuction'dan sonra şu bölgede bir katılaşma, bir sertleşme olmuş. Yani buna biz fibrozis diyoruz. Deri altında sertlik oluşmuş. Buraya da derinin altındaki kolajen bantlarını eritmek için kolajenaz enjeksiyonu yapacağız ki buranın yumuşamasını sağlayacağız.